Kimdir o mezarın başındaki?
Kardeşini sen öldürdün. Polise gidip her şeyi anlatacağım. Cezanı çekeceksin.
Kazaydı. İstemeden oldu.
Kazaymış. Bıçağı kardeşinin kalbine sapladın be.
Bak Halil denen o adam abini senin öldürdüğünü biliyor. Eğer Çınar onu bulursa her şey ortaya çıkacak Turgut.
Sana istediğin kadar para veririm. Oğlun da siz de kurtulursunuz. İstediğim tek şey ağzını sıkı tutman. Çay bahçesinde gördüklerini hiç kimseye anlatmayacaksın. Bu kadar.
Onun ağzını kapatırsan Çınar da buradan defolup gider.
Çınar Hanım.
Çınarın Gölgesinde ilk bölümüyle 3 Ağustos Pazartesi akşamı Samanyolu'nda.